Her şeye yeniden başlıyorum. Gün 29. Tohum. Toprağa atılan hiçbir tohum bir anda yeşermedi. Ne dersin? Sence de toprağa atılan tohum bir anda yeşeriyor mu? Biraz tohumu ayrıntılandırmak istiyorum. Meyve, sebze ve bitki yetiştirmek için ekilir. Her tohum insan parmak izi gibi biriciktir. Önce tohumu mevsimine göre toprağa uygun bir şekilde yerleştiririz. Tohumun ekilmesi oluşturulan derinlikle uyumlu olmalıdır. Bu derinliğin uzunluğu tohum büyüklüğüne göre değişir. Derinlik oluşturulduktan sonra toprak havalandırılır ve ekim için hazır hale getirilir. Ekim işlemini yaptıktan sonra tohumu sulaman gerekir. Su ve topraktan besin alan tohum çimlenmeye ve bitkiye dönüşmeye başlar. Bazı tohumların ekilmeden önce suda bekletilmesi gerekmekte. Bu sayede bu tohumun çimlenmesi kolaylaşır. Yani kısacası bazen toprağa tohumu bırakırız, sularız, güneşin geldiği konuma dikkat ederiz, yeri yeterince havadar mı ona da dikkat ederiz, şefkatimizle temas ederiz. Süreçte de buna sahip çıkar, büyümesinde bir aksilik varsa bu aksiliği göz ardı etmez, müdahale ederiz ve yeşermesini beklemeye devam ederiz. Eğer gidersen dışarısı bu tohumun yeşermesine başlı başına engel, o zaman hiçbir tohum yeşermez diyebilirim. Ama bu dışarısı engel olmayan yeşermiş bir o kadar da tohum var. Bu da yeşerir. Sen bir ait hissettiği yerde mi? Onu bir gözlemle. Bu arada konunun tohumla hiçbir ilgisi yok. Sence konunun neyle ilgisi var? Dilersen benimle paylaş.